Sense without an alibi.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir video karşısındayım. Evet arkadaşlar, ne zamandır video gelmiyordu, onun için herkesten tek tek özür dilerim. Ee, az önce tamam arkadaşlar, mikrofon kay- şeyli olduğu için, kapalı olduğu için video komple gitmiş. Onun için videoyu sildim yani. Ee, Critical Ops oynayacağız arkadaşlar bugün. Bu arada arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Zaten ne zamandır video gelmiyordu, onun da nedenini size açıklayayım. Bir sürü nedeni var ama neyse yani. Ee, derslere çok yoğunlaştım ve diğer işler falan işte. O şekilde. Bu arada arkadaşlar bir gün sonra, yani on altı Şubat'ta şey gelecek. Pardon, on beş Şubat'ta Brawl Stars videosu gelecek. Orada yeni bir klan kurdum. Onu da katılmayı unutmayın. Şey, e, Fırtına e-Sport. E-Sport şey olacak, eğer sizin de bir şeyleriniz olursa. E, üç B B K kulübünü bu arada unutmadım arkadaşlar. Onu da unutmayın. Yani ha. Lan ne oluyor? Yani unutmadım arkadaşlar. Eğer benim isteğimi kabul ederlerse zaten orada benim arkadaşım attı beni. Yani bayağı üzücü bir durum oldu. Hatta gece ağladım gibi bir şey söyleyebilirim ben. Gece ağlamadım da bayağı duygulandım. Gece uyuyamadım yani. Neyse. Kasadan da bu arada yeni bir şey geldi dediler. Ha bu. Bu ne abi ya, gözüm. Gözünü seveyim. Onun neresi güzel. Neyse. Mük ya. Karambit bende şu an olsa bitmiş. Neyse arkadaşlar, bugün kafatası avcı oynayacağız. Benim şu an sesimi ha. Tekrardan söyleyeyim, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bugün az önce yani o videonun başlangıcında zaten intromu görmüşsünüzdür. Intromu demeyeyim de ona. Yani arkadaşımın yap, benim için yaptığı intro aşırı güzel güzel olmuş bence. Sizin de yorumlarınıza, yani yorumlara beklentinizi yazıyorum. Ay bekliyorum. Yani merak ediyorum güzel mi güzel değil mi? Onun için ellerine sağlık yani, çok teşekkür ederim. iki sıfır önceden başladılar. Bak. Adam bana spreyledi. Oğlum ya çıksana. Oğlum o M dört ile orada neden öyle kendi kafana göre sprey atıyorsun, gözünü seveyim. Kanka ne oluyor? Ha? Uf! No scope. Neyse attım lan. Bak. Alırız. Oğlum nasıl maç bu ya?
Benim botun Team comeback oyna lan. Oğlum adam şey dedi ya. Hani bedava lan. Dibimde adam dibimde. Acilen. Bu, bu burada bu benim silahım değil. Oh. Ne oluyor lan? Ana. Uh, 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 uh. Şimdi var. Lan oğlum. Buraya bir efekt beklerim. Be. Ne sinirlendirdiniz. Olmaz <laughs> Ah be lan adamın içinden geçti. Tekrar var. Lan gel. Osman aynı takımdayız. Aga hemen onu alalım. Bazı arkadaşlar sessiz eğitim video atmanın değil, konsantre olmam gerekiyordu. Ha ondan sonra adamları getiriyorsunuz. Oğlum bak sprey, kanka sprey kaydı. Sprey alsana yani. Oğlum ya. Kör müsün ya? Yanı yoktu ki ha, ben kaç kere vurdum sana. Hop.
Evet. Ya oğlum bot geldi buraya, ben ne yapayım yani? Lan. Lan yirmi dört. Buna X'dir ama. Yok, Team Comeback. T R Team Team Comeback işte. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Daha fazla şaka arkadaşlar. Onu on dakikayı tamamlayacaktım. Tamamlayamadım. on dakikaya tamamlamak için arkadaşlar şey yapacağım şimdi, göstereceğim gibi. Pardon. on dakikaya tamamlamak için bir deneme modu gireceğiz. Tabi eğer internetim çekerse. <laughs> Oğlum dibindeyim resmen modemin ya. Hemen özel oyunlar. Tövbe tövbe ya. Bizim gelen S F A V parçalanır. A K V S M dört. Tabii ki de A K. Beni yenin de Allah'ım. Türkler gelsin. Biz Arap'ız kanka, gelmiyoruz. <laughs> Ya sekiz ve silah şöller. Bu ne? yüz adaletli şey. Bir hep sinip. Bir Deagle orijinal. Uf be. P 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 P. Neyse arkadaşlar. Ay, Brawl Stars videosunda herhalde mutlu olamayacağım. Çünkü üç B'den ben atıldım. Tekrardan bu konuyu açtım ama neyse. Allah siz noobsunuz. Oha lan Balyoz gitar S. Balyoz. Oy. Ne oluyor lan? Verdi gül. Hayda. Siz çağırayım sana fana fazla bire doğru. Biz üç yüz bire bir değil mi? Sağdan gelirlerse gidelim. P S P S P S. Helal kanka. Bir dakika, ondan önce şundan bir.
Coalition wins. Coalition wins.
Rast şandi anlamam.
Breach wins.
Allah.
Breach wins. Breach wins.
Breach wins.
Detroit. Detroit.
Coalition wins.
Abi ben arkadaşlar ben videoyu unutmuşum. Video on dört dakika geçmiş. Ben herhalde buraları kısacağım. Yani şuradan buraya kadar kısarım. Ya da kıs kısmam. Videonun burası bayağı saçma oldu yani. Dedim ya ne oluyor? Video gitmiş.
Coalition wins.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla Kekorem'de kalın.